Funda öğretmen tüm öğrencilerin birbirinden farklı olduğunu dikkate aldığı öğrenme sürecinde bilgileri sunmaktan çok sorular sormaya önem vermekte ve tüm öğrencilerin öğrenme eksiklikleriyle ilgili geri bildirim vermeye odaklanmaktadır. Funda öğretmenin aşağıdaki yaklaşımlardan özellikle hangisini temel aldığı söylenebilir? A. Anlamlı öğrenme. B. Sosyal öğrenme. C. Programlı öğretim. D. Uzaktan öğretim. E. Yaşantısal öğrenme. Saygıdeğer arkadaşlar, özellikle sorusuyla karşı karşıyayız. Yani en doğrulu bir soru. Soru öncülüğünde bize neler verilmiş buna bakalım öncelikle. Funda öğretmen tüm öğrencilerin birbirinden farklı olduğunu dikkate almış. O zaman Funda öğretmen bireysel farklılıkları dikkate alıyor diyebiliriz. Evet, güzel, bireysel farklılıklar. Önce soru öncülüğünü analiz edelim. Evet, bireysel farklılıklar var. Öğrenme sürecinde bilgileri sunmaktan çok onlara, öğrencilere soru soruyormuş. O zaman burada da sorular sorduğuna göre etkin katılım var diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Etkin katılım var. Ve bu tüm öğrencilerin öğrenme eksiklikleriyle ilgili geri bildirim sunuyor. Yani burada anında dönüt düzeltmeden yararlanıldığını görüyoruz. O zaman anında dönüt düzeltme, etkin katılım, bireysel farklılıkları temel alan bir yaklaşım üzerinden soru kurgulanmış. Bu yaklaşımın ne olduğunu söyleyebiliriz. Programlı öğretim. Programlı öğretim Skinner tarafından ortaya atılmış. Küçük adımlar, etkin katılım, bireysel hız, başarı, anında dönüt düzeltme ilkeleri kapsamı içerisinde öğretimin düzenlenmesi gerektiğini temel alan bir yaklaşımdır. Bu kapsamda soru öncülüğünde verilen bilgilerin özellikle programlı öğretimle ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Diğer e, yaklaşımlarla ilişkili doğrudan bilgi verildiği aslında doğrudan söylenemez. Özellikle sorusu olmasındaki mantık da bu. Yani e, evet, diğer yaklaşımlarda da bireysel farklılıklar var, etkin katılım var, geri bildirim var ama özellikle bunları temele alan, ilkelerini oluşturan, oluşturduğunu söylediğimiz yaklaşım programlı öğretim. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar.